Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir etkinlikten bahsedeceğim. Yine güzel bir etkinlik, kazancı güzel olacak. Detaylara geçmeden önce Gate.io'ya kaydı olmayan arkadaşlar için videomun açıklamalar kısmına bıraktığım Gate.io kayıt linkinden kaydını oluşturup KYC1 ve KYC2 olmak üzere kimlik doğrulama aşamalarını doğru bir şekilde yapmaları gerekmekte arkadaşlar. Yine videomun açıklamalar kısmında etkinliğin linkini bıraktım. Oraya da tıkladığınızda detaylara ulaşabilirsiniz. Şimdi linke tıkladığınızda sizi şöyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. 1200 ton madencilik ödülü kazanmak için Premint, Hamster Pre-Token ve Stake yapın diyor. Premint Hamster Pre-Token'ı satın alın ve 1200 ton madencilik ödülü kazanmak için stake edin. Hamster Kombat başlangıç madenciliği kurallarında ise başlangıç madenciliğinin süresi 4 Eylül ile 9 Eylül arası sabah saat 7'ye kadar. Staking havuzu ise Hamster Pre-Token, toplam staking ödülleri 1200 ton, saat başına ödül havuzu 10 ton, kullanıcı başına saatlik ödül sınırı ise 0.7 ton. Minimum staking tutarı 20 Hamster Pre-Token, kilit açma kuralı ise %100 arkadaşlar. Katılım kuralları. Kullanıcılar Hamster Pre-Token'ı ticaret piyasasından satın alabilir veya pre-mint yapabilir. Madencilik ödülleri olarak ton token'ı kazanmak için stake edebilir. Sistem kişisel stake miktarlarından saatlik olarak birden fazla anlık görüntüsünü alacak ve token ödülleri uygun kullanıcılara dağıtılacak. Saatlik kazançlar kullanıcıların spot hesaplarına dağıtılacak. Saatlik staking ödülü bireysel en son 1 saatlik geçerli staking miktarı bölü toplam havuz staking miktarı çarpı saatlik ödül havuzu. Kullanıcılar stake edilen varlıkları stake süresi boyunca herhangi bir zamanda arttırabilir veya geri alabilir. Hamster Premint'e nasıl katılabiliriz diyor web sitesi için ve uygulaması için buradan linkler var. Buralara tıklayıp da Mint sayfalarına sizi atabiliyor. Oraları da göstereceğim size. Hamster token'ını seçin ve Premint'e tıklayın. Premint açılır penceresinde şimdi Mint seçeneğine tıklayın. İstediğiniz USDT stake miktarını girin ve basın sonucunu önüzleyin ve basımı onaylayın diyor. Ayrıca Premint açılır penceresinde hemen alım satım yap seçeneğini seçip istediğiniz alım satım fiyatını ve miktarını belirleyip Hamster Pre-Token satın almak için de tıklayabilirsiniz diyor. Bakın burada da gösteriyor zaten. Mint sayfası bu şekilde. Buradan Mint diyorsunuz. Sonra Trade'de de bu şekilde alım satımını yapıyorsunuz arkadaşlar. Startup Mining projesine giriş Hamster Kombat Hamster.
Hamster Kombat kripto para borsası simülatörüyle harmanlanmış, dokunarak kazanılan bir oyundur. Hamster Kombat'a oyuncular yükselen bir kripto para borsası CEO'sudur ve görevleri borsayı hamster dünyasında daha önce hiç görülmemiş bir yeni zirvelere taşımaktır. Bunu yapmak için oyuncular altın bir jetona dokunarak jeton kazanır ve ardından bu jetonları borsaları için yükseltmeler, satın ve alım yapmak için kullanır. Web sitesi de burada mevcut, detaylara bakabilirsiniz arkadaşlar. Gate.io girişim madenciliği programı hakkında da Startup Mining kullanıcılarının varlıkları stake edebilecekleri veya yeni proje tokenlarını ödüller kazanmak için likidite sağlayabilecekleri bir platformdur. Kullanıcılar karşılık gelen proje token ödüllerini almak için Startup Mining havuzunda belirtilen tokenları kitleyebilirler. Evet, detaylar da bu şekilde. Diğerleri bildiğimiz, her zaman bahsettiğimiz detaylar. Birden fazla hesapla giriş yapmıyorsunuz. Ödemeleri yapabilmeniz için, bu işlemleri yapabilmeniz için de KYC ikinizin bulunması gerekiyor. Burada şimdi katılın dediğinizde arkadaşlar sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Buradan stake'e başlayabiliyorsunuz. Buradan da direkt bakın stake diyor. Şimdi ton işlem yapın diyor. Stake işlemini buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir de size de şuradan göstereyim. Evet, buraya geldiğinizde o linke, oradaki linke tıklayıp geldiğinizde sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Buradan mint edin diyorsunuz. Pre-mint, mint oluşturuyorsunuz ve onaylıyorsunuz. Baskıya gönderiyorsunuz. İsterseniz alım satım yapabiliyorsunuz. İsterseniz geliyorsunuz buradan tona. Buradan da stake yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Stake olarak şuradan stake'e bırakabiliyorsunuz direkt. Buradan kaç stake yapacağınızı, kaç adet yapacağınızı söylüyor. Bu benim video hesabım olduğu için de şu anda hesabımda yok ama kendi ana hesabımda mevcut. Bilginiz olsun. Güzel bir kazanç bırakıyor. Faydalanmanızı da isterim. Bilmenizde fayda var diye düşündüm. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yine takıldığınız yer olursa yorumlar kısmından yazarsanız yardımcı olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.